Herkese merhaba arkadaşlar, ben SNZ Strong, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün İyi Pizza Güzel Pizza'nın ikinci bölümündeyiz. Dükkanı işletiyorduk, öyle güzelce götürüyorduk. Arkadaşlar bu oyunu sevmiştiniz. Sevmiştiniz. İki kişi. İşte ben de dedim hadi bir tane çekeyim. Sıfır dilim. Okey, sıfır dilim yap gönder. Ver ablamıza bak. İyi tamam, beğendi. <laughs> Beğenmeseydi. Sucukluğun yarısında peynir olması olur mu? İki kere fırında. Oğlum düzgün anlatın ya. Sucuklunun. Yani sucuklu. Tamamen sos. Sucuk koyuyorum. Yarısında peynir o yani. Ah, Allah'ım imtihan. Yarısında yok. Tamam, yarısı peynirsiz. Pizza Allah'ım. İşte bu pizza lan. Sucuklar birazcık dağılmış ama olsun, bence harikulade bir pizza. Yani beğenmezsen gelme kardeşim bir daha. İki kez fırında dedi. Bakın arkadaşlar, yarısında peynir var, yarısında yok. Bence tamamen güzel yaptım bak bence. Şimdi bu efsane olmuş ha. Çok güzel. Sucuklar yan yana olsa ekmeğin boş kısmını nasıl yiyecek? O yüzden biraz dağıttık. Yani oldu işte mis gibi abicim. Beğen şunu. Neyini beğenmedin? Hala karma karışık, param yok. Tabii ki de. Bakın. Ya oğlum. Bu adama kurban olun, kurban. Bu adama boş ekmek veren, bu adama boş ekmek veren varmış. Hayırdır? Ya bana göre patlıcan ve elma bozdu. Ama kanka şimdi adam belki seviyordu. Bir de şöyle çıtır çıtır olsun, iki kez fırınlayak. Oğlum hayatı karma karışık lan, karısından falan boşanmış. Çok kötü lan bu adamın durumu. Geçen bölümden bilenler bilir. Buna bir de 8 dilime bölelim. Adam belki saklar lan yarısını. Aç lan adam. Gelsin bir daha veririm. Olsun. 8 dilim yap. Al abi. Tamam. Sorun yok kral. Mantarlı var mı? Üzgünüz. Aşermiştim. Hamile misin? Sabrımı sınıyorlar ya. Yok kanka, hayır. Alisante bile mantarlı var. Alisante düşünecek mecalim de kalmadı. Turtanın üstüne ne varsa serpiştireceksin. La turta ne geri zekalı, pizza lan bu. Peynirli pizzanın üstüne hepsinden koy geç, tamam. Peynirli pizza istiyor. Hepsine koy diyor. Şöyle Hop. Sucuğum mu bitti oğlum, ne oluyor ya? Hepsinden koy, hepsinden. Allah'ım. Elmamız bitti hanımefendi. Birazcık az olabilir. Laf yapmayın. Oğlum müşteriler azaldı ya. Elin biraz sıkı galiba. Hiç elma koymadık. Ya bak sanki elmamız var da koymadık. Bak zarar ettim ya. Kimseye pizza vermiyorum. Ya benim pizzam vardı. Ben elmam vardı. Sana sürprizim var. Oo, hadi gel de yepyeni bahçene gidelim. Ne? Oo, bahçemiz var. Sucukluğun yarısında peynir olmazsa olur mu? Peynir niye yarısını istemiyorsunuz? Peynir yarısında olmayacak. Tamam, şu tarafa koy. Sucukları ser. Oğlum harbi ben çok sinirlendim. Bak aşırı sinirlendim. Lan 10 dolar zarar ettim. Tüm malzemelerden kaçacağım abi. Tüm malzemelerden 3 tane sucuk koyacağım. Onu hak ediyorsunuz var ya. 3 tane sucuk koyacağım size. 3. Al şunu da. İt köpek. Ne haber siz? <laughs> Ne haber? Evet. Peki peynirli, sosisli ve sos. Oğlum siz mal mısınız ama? Ya o nasıl tarif? Ya arkadaşlar şu tarife baksana. Ne haber siz? <laughs> İyi senden ne haber Yıldırım? Evet. Peki. Boş hamur vereceğim. Onu hak ediyorsunuz var ya. Sosis istiyor arkadaşlar. Sosisli şöyle. Arkadaşlar gerçekten çok sinirlendim. Vallahi diyorum bak. Şey yapacağım en sonunda bunlara. Boş ekmek vereceğim. Bana bak ya. Dün 7 dolar zarar etmişim. 10 dolara yuvarla işte. Düz yuvarla. Düz hesap. 10 dolar zarar ettim. Arkadaşlar ne diyor? Peyniri getir. Oğlum harbi çok çok pis söveceğim. Oğlum sizin derdiniz ne ya? Ben bundan peynirli pizza anladım. Bak bir bok anlamadım. Peynirli pizza anladım. Ben şimdi buna peynirli pizzayı götüreyim. Ama bir tane laf olsun. Allah Kur'an çarpsın çok kötü söverim. Çok bak çok fena söverim he. Ben hiçbir pizzacıda bu kadar sucuk atan görmedim he. Sonra zarar ediyorum abi. Sonra zarar ediyorum işte.
Kestik, kestik, kestik. Hop şunu da kestik. Lan onu beğenmezse çok kötü olur. Buna çalışmaya devam et. Yok, ben birazdan başka... Sadece ve sadece iş için buradayım. Yarı sosisli yarı mantarlı bir pizza sipariş verebilir miyim? Nasıl? Hayır. İlginç. Sen ilginçsin. Başlangıçta büyük meyvenin bir sebze olduğunu düşün. Lan ne oğlum, sadede gel ya. Ben de bir pizzacıya gideyim. Of, çok kötü bir rüya gördüm diyeyim. Bana pizza mı verdin? Bu patlıcan lezzetli bakkayla bir pizza. Ya oğlum ne diyorsun sen? Peynirli patlıcan sos, tamam. Bak gerçekten de bir ya sana da verek geç ya. Lan ben hızlandırmaya para verdim ya. Ben de sandım tamir ediyorum ya. Tamir nasıl edeceğim onu anlamadım. Of ya, boşa gitti hızlandırma. Hadi hadi. Dilenci umduğunu değil bulduğunu. Sen herhalde etli istiyor kardeşim bu direkt. Etli bir pizza ha. Şöyle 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 şöyle. Oğlum bu dayı fena. Arkadaşlar tamam. Hızlandırmamız da var. Bakalım bu dayı. Arkadaşlar kar etmediysem çok fena olur. Kar etmediysem. Yes. Malzemeyi biraz daha kısarsam iyi kar edeceğim. Şimdi bundan 7 çıkarırsak 13 dolar kar ettik. Çünkü çok dün zarar ettik ya, 13 dolar olmuş bu. Yarın yani bugün de bitince arkadaşlar mantar alayım ya. Görüyorum ki sosis festival üstesinden gelebilmişsin ya. Oğlum sinirleniyorum lan. Oynamıyorum lan ben bunu. Bu bölüm final arkadaşlar. Ben finalimiz çok güzel olacak bence. Tahıllı şeyler ay ana açık konuş açık. Kepekli hamur veya mısır olmaz. Peynirli, sucuklu, sosisli patlıcanlar. 2 mantarlı pizza alabilir miyim lütfen? Mantarlı bisiklet ya Allah'ım. Lan mantarlı bisiklet mi diyorum? Değil arkadaşlar gerçekten de. Yani cani gönülden söyleyeyim abi, daha ben ne yapayım ne yapayım, hani yapmadığım bir şey kaldı mı? O değil de pizza kutusu da PlayStation 4'e benziyor. Keşke pizzayı klonlayabilsem. Oh beğenen biri çıktı, oh be. Bu kültürlü oğlan için kültür mantarlı 3 pizza. Sağ ol kardeşim. Tamam, iş düzeldi gibi arkadaşlar. Yüklenmeme gerek yok.
Ben anladım ki aga adamlar bol malzamos istiyor. Bol bol böyle bol. Böyle ata ata. Ananı satayım, sucuk kattım. Ananı satayım. Arkadaşlar ben bunu <laughs> böyle atamam şimdi, kimse kusura bakmasın. Ben bunu şöyle bırakacağım. Biri sucuk. Tat Belediyesi nüfus başkan sen. Nüfus ben başkasın. İyi beğeniyorlar arkadaşlar. Zeytinli var mı? Üzgün değilim. Tamam, hiç üzgün değilim. Hayır. Alisante ananı sikti ya. O yüzden Alisante'yi çok seversin. Peynir ve mantar. Mantarda hiç birbirine uymuyor be kardeşim. Bana peynirsiz bir mantarlı pizza. Okey. Şöyle. Sos ve mantar arkadaşlar. Adamın istediği o. Hocam gel şöyle sana mantarlı mı mantarlı böyle fındıklı mındıklı pizza. <laughs> Oğlum bunun pizzalık tarafı nerede tam olarak? Hani peynir yok, sos yok. Siz ne yapıyorsunuz ya? Just et kanka, umurunda değil. Sana 5 kuruşu vermem ben. Ben bu zararımı karşılayana kadar iyi falan ya. Son müşterimiz herhalde. Pek orta. Dostum umarım işlerin iyi gidiyordur. Bak görüyor musun? Ben bu adamı var ya öyle bunu, hatta bunu vereyim. Çünkü arkadaşlar gün bitiyor. Yani bu kötü değil arkadaşlar, çok güzeldi. Ama bunu isteyen müşteri yoktu. Biraz da sosis şöyle kat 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 bol bol katıyorum bak arkadaşlar, fark ettiyseniz. Sonra şey demeyin he. Gitti hazır pizzayı verdi bana. Ah be kardeşim. Para istiyor mu acaba sana atak? Bize de 300 lira var. Verek 50 lirasını sana. Çünkü dükkanın işleriyle bana da çok pahalıya mal. Verek lan sana bir 50 dolar. Vallahi istiyorsan. Kral kral. Gün doğumu kadar güzel bir pizza. Hanımefendi ne diyorsunuz? Bu kıyafet ne? Yeniçeri. Ne? Nereden geldin sen? Şairanelik. Güneşi gördün mü hiç? Peynirli pizza. Güneşi gör. Güneş görmedim. Ben güneş yüzü görmüyorum. Ben dünyada yaşayan, ben uzaylıyım. Ben güneş görmüyorum. Dengesiz ya. Bunlar hepsi mal ya. Peynirli pizza diyor. Sadece sucuk böyle. Hadi.
Bütün hafta dört gözle beklediğim bugünkü maçı bekledim. Bir de canım sosisli ve zeytinli pizza çekti. <laughs> Zaten gözleri dört. Arkadaşlar ne oluyor oğlum telefona? Şey istiyor ya. Sosis, sucuk yok. Sosisli ve zeytinli. Öldük ya. Her neyse zaten maç izliyor yavaş yavaş ya. Evet tamam hadi evet. Ah kahretsin, birkaç tane eksik, yine de bana pizza verir misin? Evet. Rica. Sucuklu. Tamam anlıyoruz artık, sucuklu falan deyince anlıyoruz, o kadar da değil. Ama sucuk dışında bir şey istemiyor ama ben onu anlıyorum. Arkadaşlar ben mi malım yoksa? Söyleyin abi bak, sadece o kadar. Ben bu oyunlardan hiçbir şey anlamıyorum ya artık. Başım ağrıtmaya başladı. Şu an gerçekten de migren var bende, sinüzit var, bende her bok var. Şu an başımın sol tarafı ağrıyor. Yani yine bir kanser <laughs> oldum bu oyunda. Pizzanın her zerresine aşık oldum. Canım abim. Ne yapıyorsanız yapın hanımefendi. Bu sokak geceleri tenha şey. Lambalara bayılırım. Bana bir tane yapacağım. <clears throat> Arkadaşlar gördüğünüz gibi gün 16. Güzel bir maç. <laughs> Maç ne? Güzel bir oyundu. 20 dolarda kar. Bugün işte gittim zeytin açtım, biber açtım, soğan bir şeyler yaptık. Videom buraya kadardı arkadaşlar. Yani daha fazla kanser olmak istemiyorum. Çünkü yani beynimin sol yanı gerçekten de ağrıyor. Çok sinirlendim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Bay bay.